Yeni bir üniversite yasası hazırlanırken konuyla ilgili bütün birimler, o birimlerin bütün temsilcileri, yani üniversite sahipleri, mütevelli heyet başkanları, rektörler, öğretim görevlileri, bu konuyla ilgili sivil toplum kuruluşları, hepsinin kendi penceresinden gördüğü manzarayı anlatmasıyla bir fotoğraf parça parça birleştirilmiş oldu. Yani bu büyük fotoğrafı görmek, Türkiye sadece üniversite yasasını yapmıyor. Aslında Türkiye e, gelecekteki bilim dünyasını, tefekkür dünyasını, fikir dünyasını, düşünce dünyasını e, bir şekilde yeniden kodluyor. Bu süreç içerisinde konunun bütün paydaşlarının bir araya gelmesi, burada tespit, tenkit, teklifte bulunması sadece bu yasanın daha sağlıklı çıkmasını sağlamaz, aynı zamanda Türkiye'nin tefekkür ufkunu daha da açacaktır. İyi bir ufuk turu oldu, faydalı bir görüşme oldu diye düşünüyorum. Katılım bir kere çok harikulade. Bir kere hem büyük yıllardır bilinen üniversitelerimiz var, hem çeşitli mahallelerde, çeşitli bölgelerimizdeki üniversiteler var. Yani Tunceli Üniversitesi'nin rektörünün burada olması, Hakkari Üniversitesi'nin rektörünün burada olması, Boğaziçi Üniversitesi, Koç Üniversitesi gibi e, uzun zamandır e, bilinen üniversitelerin, tecrübeli üniversitelerin bir arada olması. Bir kere ilk defa belki bu ortamda bir araya gelip birbirlerini anlama, dinleme fırsatı yakaladılar. Zaten bu toplantının, ortak akıl toplantısı en önemli özelliği, fotoğrafın tamamını görecek kadar bir ufuk turu yapılmasını sağlamak. Umarım yasa yapıcılar, umarım kanun koyucular burada seyredilen ve tamamen pozitif bir düşünceyle ortaya konan tespit ve teklifleri değerlendireceklerdir. İnşallah.